Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin meded ya Resulullah meded ya Sadat ashab-ı Resulullah meded ya Meşayihna. Destur İnşallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Abdülkadir. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihva fe aslihu beyne ahvaykum. Allah Azze ve Celle müminler kardeştir diyor. Kardeşler arasını sulh yapın, iyilik ve aralarını bulun diyor. İslam'ın kardeşliği kan kardeşliğinden daha kuvvetlidir. İslam çünkü Allah Azze ve Celle'nin kardeş yaptığı insanlardır. Sonra da kardeş olabiliyor. Kandan olan kardeş zaten var ama o Allah Azze ve Celle'nin yolunda olmayınca Allah yolunda olan kardeş ondan daha yakındır sana. Ötekisi Allah'a yakın olan sana yakın olması lazım. Allah'a Allah Azze ve Celle uzak olan ondan sen de uzak olman lazım. Tabii onlara nasihat edip etmek, onlara iyi davranmak da gene e, lazımdır ki onlar da yolu bulsunlar. Çünkü ahir zamanda yaşadığımız için çoğu insan e, dünyaya dalıp dünya bu zamanlarda çok istediği gibi her şeyi yapabiliyor nefis. O nefsini kontrol etmek için nasihatı dinlemek lazım, nasihatı kabul etmek lazım. Eskiden bu kadar e, imkan yoktu günah işlemeye, günah yapmaya. Şimdi e, çok müsaittir, çok kolay oluyor. Onun için e, kardeşler birbirlerini desteklemesi lazım. Yanlış gördüğü vakit ona mani olmak için elinde geleni yapması lazım. En büyük şey de burada bazen geliyorlar bizim işte bu Kötü şeyler kullanıyor, kötü yola gidiyor. Ne yapacağız? Yapacağınız şey o ona mani olmak, mani olmak da sizin elinizdeyse ona para vermemek, ona bu parasız e, yapılıyor da para olunca daha fazla oluyor bazı insanlarda. Allah muhafaza etsin. Bu kardeş kardeşe e, koruması lazım. Hem kötülükten hem haramdan. Allah e, hepimize yardım etsin ki zamanımız dediğimiz gibi iyilik yapmak için zor, kötülük yapmak için kolay bir zamandayız. Allah ona göre de ecrini veriyor. Nefsini kontrol edip haramdan, kötülükten men eden insan çok büyük sevaplar, faziletler, dereceler nail oluyor. Onun için daima nasihatı dinlemek lazım. Çünkü nasihatla, nasihat ve dinlenmezse nefis büsbütün kontrolden çıkar. Nasihat en azından ufak ufak biraz bağlar insanı. Allah e, bu ahir zaman şerrinden, fitnelerinden hepimizi muhafaza etsin. Onların, onun faziletini e, nasip etsin bize. O kendimizi zapt edip nefsimizi zapt eden çok dediğimiz gibi çok büyük faziletler var ama çok büyük de tehlikeler var bu zamanda. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.